Merhaba arkadaşlar, bir program kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben bak.
Ve bugün arkadaşlar Mertcan kardeşimle efsane overwatch serimize devam ediyoruz. Hoş geldin Metoli.
Hoş bulduk bu konuyu.
Eyvallah kardeş. Arkadaşlar daha fazla Overwatch serisi istiyorsanız kaç likes?
En az 15.000 likes gacı.
15.000 likes. Kanka o senin bu hareketin yeni çıktı. Son zamanlarda görüyorum sürekli böyle böyle hareketler yapıyor.
Ya. Evet.
Ne o?
Yani bu benim bir ifade biçimi düşün. Anladın mı?
Nasıl bir ifade biçimi?
Böyle bir ifade biçimi.
Güzel. Videoya devam etmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz ki Buğra Aras adlı bir kanal açtım. Burada eğlence videoları gelecek. Hatta yeni aldığımız arabanın videosu gelecek. Mertcan kardeşimle çektiğimiz. Şimdiden abone olmayı unutmayın. Herkesten ricam böyle aşağıda açıklama kısmında veya sağ yukarıda tıklayarak abone olsun. Bir iki saniyenizi almaz. Şuraya geliyorsunuz, tak abone oluyorsun. Abone olan arkadaşlarımız yoruma yazarsa kalp atacağım. Haberiniz olsun. Hepinizi seviyorum. Videoya devam edelim. Arkadaşlar Dust 2 haritasındayız. Bakalım hileci mi yoksa namuslu bir vatandaşımız mı oynuyor? Kim oynuyor? Bakacağız, değerlendireceğiz.
Namus derken neyine bakacağız? Etek mi giyiyor adam? Oha! Abi çok özür dilerim. Şu an kendimi aptal gibi yaptım.
Sen şu an aptalsın.
Sanki etekle ölçülüyor.
Sen harbiden
Yumruk atsana bana. Vur. Vallahi hak ettim. Özür dilerim arkadaşlar.
hak etti.
Benim düşüncem değil bu.
Her like bir yumruk diyoruz o zaman bu videoya.
Evet. Sen namus bekçiliği yapacağım bugün.
Şu an arkadaşımız yere bakarak gidiyor. Para arıyor büyük ihtimal şu an <laughs> yerde.
Bu hileyle ne alakası var ki oğlum?
Niye böyle?
Bu.
Niye bakıyor ki yere? Oğlum ne yapıyor bu?
Bence troll diye mi acaba bu? Yani takımını mı trollüyor acaba?
Ya takımını niye trollesin oğlum adam böyle? Bir anda ileri baktı ama daha demin. Bak şu an bir şeyler bakıyor. Allah Allah. Şu an bu ne biliyor musun?
Çok iyi. Ne?
Önceden Mevlana hack vardı. Dediler ki Mevlana hack artık yok. Büyük ihtimal bu adamda Mevlana var. Yani sen bu adamı görünce bu adam dönüyor. Fırıldak gibi etrafta ama onda öyle değil.
Nasıl yere bakıyor bu adam?
İşte o öyle. Overwatch'u
Hayır, adamı nasıl görüyor anladın mı yere bakarak?
yere bakmıyor şu an gerçekte. Şu an oynarken yere bakmıyor bu adam.
Gaben yere bakıyor görüyor.
Heh.
Bu nasıl bir oyun oğlum? Böyle bir hile nasıl olabilir?
Oyun bitti. Bak. Zınk.
Abi refleks çok iyi ama adamın.
<laughs> Oğlum refleks değil, aim loco.
Aim lock değil oğlum, adam kalktı vurdu bir anda. Hani yere bakarak.
Aynen kardeşim. <laughs> Dalga geçiyor değil mi?
Bak tam normal. Aim kilitlendi bir orada.
Kitleniyor zaten oğlum aim.
Baba oha.
Karşısındaki bot mu acaba şu an? Abi çok.
Abi bir yere bakıyor bir o. Çok ilginç.
Kaça kaç oynuyor? Şüphelimizin 5 kill'i var.
5 kili var.
Bak kaybetmiş. Yeniliyorlardı. Sonradan hile açmış adam.
Peki şu pelikan 31 killi pelikan acaba nasıl bir hile? <laughs> Ama 31 kill ne demek oğlum?
Hile olmayabilir o da belki.
Hilenin 5 kili var.
Şu an var ya karşı takım ne sövüyor. Bak bak bak.
Zınk.
Oo.
Yalnız hilesi kuvvetli yani.
Wake shot.
Ama direkt back ban yiyecek bu arkadaşımız. Yani Overwatch ban yiyecek ilk önce. Ondan sonra gider back yer.
Koymaz ki. Yine açar.
Yani o da var. Belki bedava hesap olabilir bu şu an.
Kanka aslında bu hileleri CSGO çıkarıyor ki para kazansın.
Bir şey diyeyim mi? Mantıklı o aslında.
Anladın mı?
Benim oyunum olsa ben hile satarım. Millet ban yesin bir daha alsın para.
Ama oyuncular da mesela salak hala bu oyunu oynamaya devam ediyor. Biz bıraktık mesela.
Ya biz anca vs kendi aramızda biliyorsunuz ki vs rekabetçiye giriyoruz.
Kendi aramızda.
Hile çıkıyor, bir şey giriyor.
Aslında herkes bırakacak, tutuşacak game'in. Bak bakayım bir tane hile oluyor mu oyunda?
Ama şimdi yeni hile koruma sistemi gelmiş diyorlar.
Hı hı, gelir.
Bak bu <laughs> hile koruma sistemi. Bak bak.
Abi çok iyi ya.
Adam.
Vallahi.
Adam iyi oyuncu.
XANTARES'i yok eder biliyor musun? Piyasadan siler ya. Şu an kaç kilo var?
Şu anda şüphelimizin 7 kili var.
Allah Allah.
Ya bak şey olayı. Fark ettiysen hilen var, git rush'la amına koyayım. Site tutuyor adam. Hala çaktırmamaya mı çalışıyor acaba?
Şu an şey sanıyor galiba. Overwatch'u çıkarsam anlamazlar hani.
<laughs> Şu an anlamayanın anasını sikeyim.
Salak ama. Bu hileyi açanı yazık diyoruz kafasına.
Aa, bak Diamond. Oğlum ne yapıyor? Tık tık yapıyor. Başım ağrıdı. Şu an Overwatch'u izleyeni şey yapmaya çalışıyor. Düşürmeye çalışıyor.
He, kandırıyor.
İzlemesin, çıksın diye. Bu arada bir kişi de şunda da hile var. Pelikan'da da hile var büyük ihtimal. Evet bak bak bak.
Ne dedim?
Pelikan da hile.
Dediğime geldin mi? Geldin abi.
Tamam ama hile çıktı orada.
Bak 35 kilo amına koyayım.
35 kill.
Kim ki bu adam?
E bak iki kişi kaldılar. Niye bitirmiyorlar?
Bombayı kurdular. Hani hile oldukları anlaşılmasın diyor oğlum.
Uf, Pelikan'ı gördün mü? Buradan geçerken vurdu adamı. İkisi de hile göt verenlerin.
Mesela şu an ben bu davranışından dolayı hile gibi gelmedi bana.
Niye?
E adamlar baksan kaybediyor roundu. Niye kaybetsin hile?
Oğlum ne yapıyor bunlar ya?
Kanka güzel.
Zeus'u attı, göt etti ama kaybetti round'u. Kaybetti, zevkine oynuyor şu an adam.
Bence şey bak ciddiyim, bu tarz hileci salaklarda şu düşünce bile oluyor. Abi kaybedelim ki birkaç round, hani karşı taraf da anlamasın, izleyen de anlamasın.
Anladık ki.
Oluyor abi.
Ben anladım.
Ben hala tereddüt. <laughs>
<laughs> Ya çok uyuzlar ya. Cidden bunlar orospu evladı.
Aynen ya.
Net. Şu baksana yere bakarak gidiyor adam Meto ya.
İnsanların saatlerini, zamanını, dakikalarını çalan insanlara haram olsun be. Haram olsun.
Hakkımızı helal etmiyoruz.
İki yakaları gelmesin amına koyayım bir ara.
Şuna bak. Lan oğlum bak.
Tehdit var amına koyayım.
Şimdi bazı <laughs> hileciler var.
Kontkar.
Meto bazı hileciler var kardeşim. Kaybediyor geri geldiği zaman. Veya belli etmiyor ki.
Hiç denk gelmedim öyle.
Hayır belli de etmiyor. Yani şey yapmıyor. Anladın mı? Böyle salak gibi vurmuyor imlok açıp. Kaçırdı.
Kaybeden bir hileciye denk gelmedim. Bilmiyorum.
Ya var öyle insanlar da var. Değişik.
Mesela ben bir kere hile açmadım.
Mesela sen. Ben senin hileni biliyorum.
Çıkar göster.
960 ekler.
O ne lan?
Saniyesine 1000 tur dönüyordu Meto.
Hadi nasıl hepsinde? Of.
Bak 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 senin gibi oynuyor SG'ye.
İşte ben hilesiz oynuyorum bunu.
Abi niye çözmüyorsunuz? Niye? Bunlar harbi gerizekalı. Pelikan ve bu.
Acaba maçı mı verecekler bilerek?
Bak onu yaparlarsa delikanlı adamlar.
Harbi şey verir miyiz? Masum verir miyiz burada?
Vermem.
Ben veririm.
Ben vermem. Vereni de döverim.
Gerekiyorsa kavga çık. Maçı verirlerse eğer, satarlarsa.
Bırakırlarsa da şu kırık karambitte <laughs> sokarım bıçağı. Veya silah.
Şu arkadaki tabancayı ha.
Veya bu tabancayla.
Ama dur öyle tutma. <laughs> Mukavva.
Bununla adamı vururum aga.
Filmci kızı buğra.
Abi adam çok uyuz ya.
Oha.
Vursana oğlum, vursana ya. Tamam yanında adam, solunda. Adam biri şortta bak. Görmezsen map'ten takip et. Bilmezsin belki.
Ben bilmiyordum onu.
Adam bombayı kurdu. Bu yine Pelikan ve bu. Bunlar iki arkadaş, iki gerizeka. Tamam mı? Bekletiyor bizi.
Arkadaş olduklarını nereden biliyorsun peki?
Belli oğlum. İkisi de sıkıntılı tip. İkisinin de hilesi aynı büyük ihtimal. Bak yine çözmeyecekler.
Baksana Pelikan da Revolver bir kere kim oynar rekabetçi maçta?
Ya oynanır, oynanmasına da böyle oynanmaz.
Ben oynanmaz.
Bak bak. Çözmeyecek yine ya. Lütfen çöz ya.
Rekabetçi maçta Revolver oynayan hilecidir. Ağır net.
Bak yine çözmüyorlar. Aa çözüyor. Yok çözmüyor, bıraktım.
Bıraktılar. Bence maçı satacaklar. Haksız mıyım?
Haklısın da çok sinir bozucu. Benim tansiyonum düştü ya.
Konu kilit, iyi forumlar.
Benim tansiyonum düşüyor şu an.
Niye?
Orospu çocukluğu.
Benim menemen yedim ya, o yakıyor şu an, zorluyor mideyi.
Menemen yemedik sabah. İzleyiciyi <laughs> kandırma.
Çünkü bu evde menemen yok.
Sucuk yedi.
<laughs> Tamam işte.
Sucuk yaktı.
Ben menemeni de sucuklu yiyorum ya.
Pastırmalı sucuklu. Hadi be abi. Oğlum karşıda da mı hile var lan acaba?
Hı hı, karşıda değil var. <laughs> Adamların moraller bozuk, hile olacak. Aa!
Bana de var.
Dur dur.
Niye?
Olayı anladın mı?
Ne?
Bu adamlar niye hile açmış?
Niye?
Sağ tarafa bak.
Ne var? Bulldog.
Bot, hepsi bot. Tüm oyuncular çıkmış oyundan.
Çıkmış onlar. Çıksın.
Adamlar iki kişi kalmış oğlum. Karşı takımda öyleyse eğer kızar mısın öyleyse?
Kişi sikiyorlar adam. Abi bu senaryoyu ben sana senaryoyu söyleyeyim mi?
Tam kızar mısın ama öyle olursa?
Kızarım.
Niye?
Bu adam abi hile açmış.
Adamlar niye dalga geçtiler?
Bana ne, umurum mu?
Umur mu?
Açmayacak hile. Ben sana senaryoyu söyleyeyim. Bu karşı takım hile. Tamam mı? Hile değil, iyi oyuncu. Benim gibi düşün. Yani sen mesela bu adam yerine koy kendini. Bu adam sensin. Biz karşı takımdayız. Sizi yok etmişiz. Sizden 3 kişi çıkmış. Melih abi, Caner abi falan. Çıkmışsınız bir kişi daha hadi. Hile açıyorsun sen de. Yediremeyin.
Niye?
Olay bu. Bu adamlar da şu an bilerek 13-13 yapacak.
Bak kendi şu an şey yapıyor. Namus bekçisi sandı kendini.
Mal kendini öldürdü.
Bir saniye 13-13 mü oldu?
Öf.
Oo!
Güzel refleks.
Abi refleks. Refleks shot'ları.
<laughs> Ya oğlum salak salak konuşma, linç yeme bizden bak.
Maçı kim alacak onu ben merak ediyorum.
Bak Bunny var. Kendi arkadaşına vurma var.
Bunny yok şu an.
Hepsi var. Bunny yapıyor oğlum şu an.
Nasıl Bunny?
Bu Bunny.
Abi niye hep yere bakıyor burada site'dan?
He? Diyorum ya. Beyinsiz bu.
Yani bir AK alırsın, çıkarsın, tararsın, anladın mı? Ace atarsın.
Şu an kafa aklınca dalga geçiyor işte. Yalnız karşı takım yok etti botları. <laughs> Ha, hepsi site'da. Şimdi Pelikan ve şey. Abi midem bulandı benim ya. Önümü görmek istiyorum artık.
Ya şey de çok iğrenç, yani düşünce de çok iğrenç. O insanlar saatlerini veriyor. Bir de ibneli...
Bitti.
Evet. Yani 13-13'e uzatmışlar ki daha fazla vakitleri gitsin adam.
Uzatmış yenmiş he. Nişan desteği var.
Yetersiz diyelim. O hakkını yeme, yetersiz değil o.
Niye?
Nişan desteği görmedim ben.
Aim lock işte.
Ha? Yani destek yoktu.
Aim lock. Yani destek yok. Direkt şey program oynuyordu.
Yani diyor ki orada, diyor ki burada siz bu olayı destekliyor musunuz diyor.
Evet.
Sen de evet diyorsun.
<laughs>
<laughs>
Hayır oğlum. Şüpheyi bırakmayacak şekilde bariz. Görüş desteği de bariz. Dış destekler bariz. Oyun bozanlık da var. Yani kendi arkadaşını da vurdu 2-3 yerde. Hepsi var kardeşim. Ben bu kararı bildiriyorum.
Yarın bana yiyor, sektir alıp gidiyor buradan.
Bu adam ban yemezse Gable bu oyunu bitiririz.
Nasıl bitiririz?
Ben bitiririm. Bu oyuna linç girişim hocam.
Nasıl bitireceksin hocam bunu?
Bu oyun artık patlar. Ayağını denk al.
Tamam.
Milletin anasını.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam reis, tamam, kendine.
Geri zekalı.
Bu arada bir özellik gösterebilir miyiz?
Göster.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bye bye.